Evet, bu iki gündür sürdüğüm yol Hollanda'nın kıyısında, batı kıyısında boydan boya uzanan bir bisiklet yoluydu. Ee, aynı zamanda da yaya yolu. Ben Haarlem'den girdim sahil yoluna. Ee, şu an Lahey'e geldim sayılır. Yani bütün yol o şekildeydi. Büyük ihtimal Haarlem'in kuzeyinde de e, yol aynı şekilde devam ediyor. Şu an Lahey'e geldim. Biraz böyle şehrin içinde dolaşacağım. Belki bir kahve falan içerim, bir yerde otururum. Oradan Delft'e geçeceğim. Zaten yolun üstünde. E, orayı da görmek istiyordum. Orayı biraz göreceğim. Orada biraz zaman geçireceğim. Sonra da Rotterdam'a doğru süreceğim. Rotterdam'da bugünü bitireceğim. Bir arkadaş var orada. Bana Amsterdam'dayken yazmıştı. Onunla konuştuk. Onun yanına gideceğim. Ee, bir gün yanında kalacağım. Ertesi günde işte bir Rotterdam'ı gezerim falan filan. Sonra artık Hollanda'daki son günüme başlayacağım. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun oğlum? Hollanda'da şu ana kadar ilk defa böyle bir şehir görüyorum. İlk defa bambaşka bir ülkede gibi hissettim kendimi. Burası Lahey. Şu binaların büyüklüğüne ve çarpıklığına bakar mısınız? Yani Hollanda'dan bekleyeceğim en son şeydi sanırım bu. Şu an Batum'da gibi hissediyorum kendimi arkadaşlar. Batum'daki kumarhaneler gibi, oteller gibi değil mi?
Bu ne abi? Bu ne? Sanki şantiye alanı gibi şey yapmışlar. Ne burası? Tren istasyonu. Şuna bakar mısınız? Enteresan. Bağıran motorlar falan. Lahey enteresan bir şehre benziyor arkadaşlar. Şu ana kadar bakın şu sokağı göstererek anlatayım size bunu. Burası bence şu ana kadar Hollanda'da geldiğim en güzel yer. Ee, bunun sebepleri tamamen tarihi olması, tarihin korunmuş olması ee, ve her sokakta bambaşka bir fotoğraf var. Ee, bir beş dakika görüp çıkayım dedim ama hava kararmaya başladı. Büyük ihtimal e, Rotterdam'a bir kırk elli dakika karanlıkta süreceğim gibi görünüyor. Ama yapacak bir şey yok. Burası gerçekten güzel. Bilseydim böyle olduğunu biraz daha erken gelip bütün günümü burada da geçirebilirmişim. Şu an fark ettim onu ama yapacak bir şey yok. Oha abi, şu saat kulesine bakar mısınız? Ha, bildiğiniz yamuk duruyor ya. Çok enteresan. Baya baya yamuk arkadaşlar. Baya yamuk. Sese bak be. Oğlum film sahnesi gibi ya şu an.
Şu an yağmur yağıyor. beş on dakika sonra hava tamamen kararacak ve ben bir saat karanlıkta bisiklet süreceğim Rotterdam'a doğru. Sırf burada güzel vakit geçirebilmek için biraz geciktim ama hiç de pişman değilim arkadaşlar. Arkadaşlar Rotterdam'ı evet biraz böyle Türkiye havasında bir yer olarak biliyordum ama bu kadar olduğunu bilmiyordum ya. Gerçekten bu kadar kargaşa, bu kadar çarpık ve bu kadar gürültü olduğunu bilmiyordum. Rotterdam'da çok fazla Türk yaşamasının en büyük sebeplerinden birisi de bu büyük ihtimal. Ee, insanlar buraya adapte olmakta çok zorluk çekmiyor olsa gerek. Yani şöyle baktığınızda İstanbul'dan pek bir farkı yok. Yani biz, biz Türkler olarak bence e, kargaşayı seviyoruz arkadaşlar. Bence bu, bu hayatı seviyoruz bence ya. Çünkü Hollanda'da evet çok fazla Türk var. Avrupa'da da çok fazla Türk var ama e, Rotterdam, bakın bu arada arkamdaki <laughs> yapıya falan bakın. Her yerde şöyle büyük büyük binalar var. Hollanda'da göçmenlerin en çok olduğu şehir Rotterdam ve Rotterdam'ın yüzde elli beşi Hollandalı, yüzde yirmi beşi de Türkmüş arkadaşlar. Yani yüzde yirmi beş bir şehir için gerçekten çok yüksek ve şu an yanımdan geçen iki üç kişiden birisi e, Türk. Yani bunu zaten görüyorsun, herkes Türkçe konuşuyor. E, Türkiye'den hiçbir farkı yok burasının. Yani fotoğraflardan, videolardan falan görmüştüm ama e, şu an sizin gördüğünüzden de büyük ihtimal daha büyük ve uzun. Ben bu kadar büyük olduğunu düşünmüyordum. Aslında ben bu şehrin bu kadar geniş ve e, büyük olduğunu düşünmüyordum. Tabii binalar da yüksek falan olunca daha da bir e, büyük görünüyor şehir. Burası meşhur Erasmus Köprüsü ve bu Rotterdam'da Erasmus'la başlayan birçok yer varmış arkadaşlar. Yani her yerin adını Erasmus'la yapmışlar. Bizim işte on beş Temmuz gibi bu şekilde birçok yer var Rotterdam'da.
Rotterdam'ın şöyle bir olayı var. Burası Avrupa'nın en yeni şehirlerinden birisi. Aynı zamanda Avrupa'nın en büyük liman şehri ve dünyanın da en büyük ve en önemli liman şehirlerinden birisi burası. Rotterdam'ın Avrupa'nın en yeni şehirlerinden biri olmasının sebebi Naziler burayı İkinci Dünya Savaşı'nda bir bombalamış, burayı yerle bir etmiş arkadaşlar. Burada Rotterdam diye bir şey kalmamış neredeyse. Yani şehrin büyük bir kısmı yerle bir olmuş. bin dokuz yüz kırk yılında burası bombalandıktan sonra Rotterdam'ı en baştan tekrar inşa etmeye başlamışlar. Burayı yeniden inşa etmeye başladıklarında da unutulmayacak bir şekilde ve ilgi çekici bir halde inşa etmek istemişler. O yüzden de Rotterdam'da birbirinden farklı değişik şekillerde evler, yapılar, heykeller, mimariler görebilirsiniz. Ve burası savaşta tamamen yıkılıp yeniden inşa edildiği için de burası Avrupa'nın en yeni, en modern şehirlerinden birisi. Birçok kişi de çok seviyor bu arada burayı. Özellikle birçok Türk, burada yaşayan Türk burayı çok seviyor. Hollanda'nın geneline baktığımızda unutulmayacak bir şekilde inşa edilmek istenen bir şehir bence bir tık daha farklı olabilirmiş. Benim görüşüm bu. Ee, onun dışında tabii burada yaşayan insanlar e, bundan zevk alıyor olabilir ama görsel olarak e, bence öyle. Evet, bu arada şu köprünün arkasında dev gibi bir tane gemi var. Size onu göstermek için şuraya kadar yürüyeceğim. Şu gördüğünüz binalardan, şu büyük binalardan böyle bir yirmi tane falan yan yana koysanız yani o geminin büyüklüğüne anca erişecek gibi. Gerçekten e, çok büyük. Yani şu yan taraftaki binaların büyüklüğünü görüyorsunuz. O binaların yarısı yüksekliğinde, bakar mısınız? Evet, hazır bu gemiyi görmüşken şundan da bahsedeyim. Rotterdam Avrupa'nın en büyük liman şehri arkadaşlar ve iki bin dört yılına kadar da dünyanın en işlek limanı burasıymış. iki bin dörtten sonra işte Singapur'a, Şanghay'a falan geçmiş ama hala Rotterdam dünyanın en büyük ve en işlek limanlarından birisi. Dediğim gibi Avrupa'nın da en büyük limanı. Yani şöyle Hollanda'ya baktığımızda küçücük bir ülke. Gerçekten küçücük bir ülke. Yani bisikletle bir ucundan bir ucuna birkaç saatte gidebileceğiniz bir ülke. Adamlar bu küçücük alanda kendilerine ülke yaratmış. Yani suyla boğuşa boğuşa, bununla oynaya oynaya, bunu öğrene öğrene Dünyada resmen en üst sıraya yerleşmişler. Bu gerçekten büyük bir başarı. Yani helal olsun. Bu kadar küçük bir alanda, bu kadar kısıtlı imkanlarla dünyanın en büyük liman şehirlerinden birisi olmak helal olsun. Ne diyeyim? Yani şu an sanki böyle Kadıköy'de bakın otobüs falan da geçiyor. Fikirtepe'nin oralarda gibi hissediyorum kendimi. Evet arkadaşlar, şu karşıda gelen sarı otobüs var ya, şu garip görünen otobüs. Bunun olayını da birazdan anlatacağım size. <laughs> Harbiden garip görünüyor. Evet, burası da Rotterdam'ın meşhur küp evleri arkadaşlar. Dediğim gibi Rotterdam'ın birçok yerinde böyle farklı farklı mimaride binalar var. Bu da onlardan birisi ve en meşhur olanlarından birisi. Evet, şu an bu küp evlerin arasındayım. Bu turistlerin gelip gittiği, takıldığı bir yer büyük ihtimal burası. Burada dondurmacı falan var ama her yer kapanmış. Ee, belli bir saati olabilir. Hello. So, is all the places closed today or closing after five o'clock?
Yes, five o'clock.
Okay. Okay.
Five o'clock, six o'clock are closed. The shops.
So what what about the enter inside any house? Is is it also closed five o'clock?
Oh, the, yes, ook five o'clock.
Ah, okay. All right. So I can go now.
No, he is here.
Okay. <laughs> It's a museum, right?
Here, yes, this this one.
Uh-huh.
And we closed from volgens mij ten o'clock in the morning tot five.
Okay. Okay. So this is the only house we can enter.
Only, yeah.
It's like anybody can go in.
Yes, everybody, and you pay two or three euros.
Okay. Okay. Maybe tomorrow. All right.
Yeah, but uh, yes, I do.
So you you working there in the ice cream shop?
Uh, yes, this uh, a new one, and we go.
Mm-hmm.
Um, I think next Friday.
Okay. You you from Netherlands?
Yeah, dus uh, yeah, dus uh, next week.
Okay. Okay. Yeah. Yeah. Okay. All right. Thank you. I will come if I come back again. <laughs> All right.
Okay.
Thank you. Have a nice day.
Thank you. Bye bye.
Ya ne güzel bak, mis gibi pamuk gibi adam ya. Bu arada burası dışarıdan yan yana dizilmiş böyle sekiz on tane küp ev gibi duruyor ama e, arasına girdiğiniz zaman bu böyle dönen bir yer. Evet, küp evlerin olayı da bu arkadaşlar. Böyle.
Gelip takılabileceğiniz. Bakın burada tırnak bakımı bile var ya. Bakın buraya da bir para tuzağı koymuşlar hemen, görüyor musunuz? elli sent at diyor. Sana şu paranı diyor bu şekilde bastıralım diyor, geri verelim diyor. Empire State'te de vardı. Hatta hala evde duruyor olması lazım. iki bin on bir yılında Empire State'te. Gelmişken de alalım bir hatıra olsun dedik. Vermiştik bir dolar mı ne? Bize bir tane bastırıp bir tane para vermişti. Empire State e, simgeli, resimli. Neyse, bunlar para tuzağı arkadaşlar. Bunlara gerek yok yani. Aha, buradan da böyle bir manzaramız var. Bu arada arkadaşlar şu karşıda gördüğünüz bina var ya. Bu Avrupa'nın ilk gökdeleniymiş arkadaşlar. Yani şu yanındaki binaların normal binalar olduğunu düşündüğümüzde ee, çok da uzun bir bina değil. Ama Avrupa'daki en büyük bina buymuş. İlk gökdelen buymuş bir zamanlar. Çok garip. Bu arada arkadaşlar şimdi burayı çok güzel göstermek istesem kullandığım kadrajlarla, açılarla çok hoşunuza gidecek bir şekilde gösterebilirim. Ee, zaten e, öyle de yapmaya çalışıyorum ama ara ara da böyle olayın gerçek tarafını gösterecek şekilde kadrajlar kullanarak çekiyorum ki hani burasının öyle hayal dünyasında bir yermiş gibi görmeyin. Çünkü gerçekten videolar bu şekilde oluyor. İzlediğiniz zaman bakıyorsunuz diyorsunuz, aa ne kadar değişik bir yermiş, ne kadar güzel bir yermiş ama ben işte mesela şu akan trafik, mesela bu küp evlerin bu trafiğin ortasında olması, bu kargaşanın içerisinde olması e, biraz bu şeyini bozuyor açıkçası. Mesela bakın. Bakın o meşhur küp evler burada. Şurada işte kalem evimiz falan filan. Yani olayın gerçek tarafı bu. Ama tabii yani bir şeyleri e, çekiyorsan, fotoğraf, video çekiyorsan bunu güzel bir şekilde e, çekmen lazım ki güzel görünsün. Ama olayın gerçek yüzü de bu arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Burası da Hollanda'daki sıradan bir tane tren istasyonunun çıkışı. Görüyor musunuz? İki katlı bisiklet park yerleri ve yüzlerce bisiklet var burada. Aynı şekilde bu taraf da böyle. Burası da böyle meydan gibi bir yer arkadaşlar. Size şimdi şu iki binanın olayını anlatacağım. Ya anlatmama gerek yok zaten, gördüğünüz zaman anlayabileceğiniz bir şey. Şu karşımda gördüğünüz bina, burası kalem bina arkadaşlar. Kalem şeklinde yapılmış bir binaymış burası. Dedim ya, burayı enteresan mimarilerle farklı şekillerde yapmaya çalışmışlar. Böyle şehrin her yerinde enteresan enteresan yerler var. Hemen yanında da küpevler var. Bakın görüyorsunuz. Tam bunun karşısında da böyle bir tane binamız var. Tam bu, bakın hatta o kalem evin yansımasını görüyorsunuz buradan, değil mi? Aynen. Bakın camdan yansımayı görüyorsunuz. Tam kalem evin karşısında bu da kalem tıraş evimiz arkadaşlar. Burası da kalem tıraşmış meğersem. Öyleymiş yani, bir olayı yok. Böyle size de söyleyeyim dedim. Burada böyle meydanımsı bir yer. Amaçsızca yürüyen ablamız var burada. Bot gibi lan bunlar. Mesela bak, pek bir amacı yokmuş gibi belirlenmiş yerlere giden botlar bunlar oğlum. Bak bisiklet geçiyor. Şimdi iki kişi geçecek konuşarak. Hop, gördünüz mü? Burada gördüğünüz mekanların neredeyse hepsi Türk. Şu yan taraf Türk, karşı taraf Türk, şu ileride Türk, şurada Türk kebapçı var, ileride Türk tatlıcı var. Rotterdam'ı gezerken böyle alakasız yerlerde, yerlerde ışıklar göreceksiniz. Bakın size şimdi onlardan bir tanesini göstereceğim.
Bakın mesela burada yürürken böyle bir tane ışık görüyoruz. Bu gördüğünüz ışıklar bizim normalde şehirlerde kullandığımız aydınlatma amaçlı ya da süs amaçlı koyulmuş ışıklardan değil. Bunun olayı İkinci Dünya Savaşı'nda burası bombalandığında bu bombaların düştüğü yerleri unutmamak için, her zaman hatırlamak için bu şekilde ışıklandırmaya dönüştürmüşler. Yani bu gördüğünüz üzerinde o semboller olan, akşamları da kırmızı ışık olarak bu alevlerin çıktığı, insan eli uzanmış, yukarıdan uçakların geçtiği şekilde o simgenin olduğu ışıklar Rotterdam'a bomba düşen noktalar aslında. Ve bunu araştırırken de internette bu bombaların düştüğü yerlerle alakalı bir harita buldum. Bu haritadan da şehrin nerelerine bombalar düştüğünü görebiliyorsunuz. Büyük ihtimal o e, nokta nokta gösteren yerlerde de e, bu şekilde ışıkları görebilirsiniz. Canım çıktı burayı bulmak için arkadaşlar. Bütün Rotterdam'ı <laughs> dolaştım. Şu an neredeyim ben ya? Rotterdam'ın sanayisindeyim şu an gerçekten. Olay burada dönüyor. Şimdi otobüs gelmeden size bundan bahsedeyim. Eğer bir gün buraya gelirseniz ve bu turu kullanmak istemiyorsanız, sadece işte bu e, otobüsün suya girdiği yeri falan merak ediyorsanız, haritada gösterdiği nokta e, otobüsün tura başladığı noktaymış. Ben oraya gittim e, ama orada e, suya giriş noktası falan yok. Meğersem bu otobüs o noktadan başlıyor. Önce bir şehirde karadan bir tur atıyor. Daha sonra buraya geliyor. Buradan suya girip e, bir sürede suda devam ediyor. Orada bitiriyor. Ve fiyatı yirmi sekiz otuz euro civarı bir şeydi sanırım. E, çocuklar için farklı ama yetişkinler için yirmi sekiz euro diye gördüm. E, o yüzden de binemediğim için üzülmüyorum. E, çokmuş yani açıkçası. Aslında baktığında yani buraya gelmiş e, bir yabancı biri olarak böyle bir tur yapmak mantıklı olabilir. Çünkü hem aslında şehir turu yapmış oluyorsun hem de tekne turu yapmış oluyorsun. Aynı zamanda da suda giden bir otobüste böyle bir tecrübe yaşamış oluyorsun. O yüzden yani yirmi sekiz euro, otuz euro falan e, verilebilir. Ama benim zamanım yok. İşte vizem artık az kaldığı için e, biraz acele etmem gerekiyor. O yüzden e, devam edeceğim yola. Geliyor, geliyor. Geldi arkadaşlar. Yarım saat falan bekledim. Şu an geldi.
Bakalım göreceğiz. doksanlar çocukları şu an heyecanlı. Otobüsümüz geldi. Şimdi S A Y şifresi yazılıyor. Birazdan yıllarca G T A'da oynadığımız, o hayallerini kurduğumuz an benim için gerçekleşmiş olacak. Yani bunu gözlerimle görüyor olacağım. Evet, dur şunu şu taraftan çekeyim. Hop. Helal olsun be. Helal sana be. Oğlum müthiş lan. <laughs> Ee, ne diyecektim başka? Aynen. Ne diyeceğimi unuttum lan.